Merhabalar, bugün mayalı bir pişi yapacağız hep beraber inşallah. İsterseniz mayasız da yapabilirsiniz. Bunun için gerekli malzememiz de kabartma tozuyla karbonattır. Eğer siz mayasız yapacaksanız. Mayalı şekilde yapacaksanız da kuru mayayla veya yaş mayayla yapabilirsiniz. Şimdi geçelim nasıl yaptığımıza. Ben 7 bardak un kullanıyorum. Bir instant maya attım içine. Yaklaşık 2 tatlı kaşığı aldığı kadarla unla beraber yoğuruyorum. Tabi bu arada suyum biraz fazla dökmüşüm ben. Ara ara ilave içine un katıyorum. Aynı zamanda su katmayarak da sütü de yoğurma yapabilirsiniz. İçine bir tatlı kaşığı da şeker atarak sütle beraber yoğurabilirsiniz. Hem daha yumuşak olacaktır. Aynı zamanda eğer siz isterseniz de bunlara ilaveten süt harici yoğurt da koyabilirsiniz. Mayasız hamura, mayalı hamura yoğurt da ilave yaparsınız. Ama süt ayrı yapılıyor, ayrı konuluyor. Sütle şeker de koyabilirsiniz. Ama ayrı şekilde. Eğer yoğurt yapacaksanız yoğurda şeker de koyabilirsiniz. Evet. Hamurumuz güzelce yaklaşık 1 saat kadar dinlendi. Şimdi yavaş yavaş açarak kızgın yağımın içine bırakıyorum. Değerli takipçilerim, yağımız kızgın olmasını sağlayın. Kızgın yağın içine yağ çekimi biraz az olur. Aynı zamanda ben farkındaysanız yağ ile beraber açıyorum. Unla beraber açmıyorum. Bu da pişinin dışını katmanlaştırdığı için yağın içine yağı az çekeceğinden dolayı yağla beraber açtım. Eğer siz içine yağ az çekmesini istiyorsanız bunun da içine hamurun içine sirke de dökebilirsiniz. Aynı zamanda çıtır çıtır olacak ve puf puf kabardığını göreceksiniz. Ben aynı zamanda burada çiğ börek şeklinde veya sigara böreği şeklinde yapacağım. Ama şu anda çiğ börek şeklinde yapıyorum. Yani katkılı içli pişi olarak size göstereceğim. Şu anda kenara biraz yapıp biraz da kabarmasını bekliyorum. Değerli takipçilerim, pişi Türk ailelerimizde genelde devam yenir, tüketilir. Biz de bunu size göstermek istedim nasıl yapıldığını.
Yani 3 katmandan oluşuyor benim yaptığım. Burada ben size anlattıklarımla da bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet. Çiğ börek şeklinde olan pişilerimde, içli pişilerimde kızartmadan çıktı. Şu anda ilavelerini de atıyorum. Bu şekilde hem çıtır çıtır oluyor hem de hafif oluyor. Eğer yağ ile beraber açarsanız. Eğer sütlüsünü yapmak isterseniz içine normal dışarıdan kullandığımız suyu dökmezsiniz. Sütle beraber yoğurursunuz. Farklı farklı yapım şekilleri var. Her bir şekilde olur. Hiç hamur yoğurmasanız da olur. Ne yaparsınız? Gidersiniz ekmek fabrikasından bir miktar ekmek hamuru alırsınız. O şekilde de olabilir. Mayalı pişilerimiz hazırlandı, bitti. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı sizden rica ediyorum. Kalın sağlıcakla, mutluluklar sizin olsun.